Evet, merhabalar sevgili İkizler Burcu. Şimdi Ekim ayınızı değerlendireceğiz. Ama isterseniz önce ilk videomu da bir göz atın derim. Tutulmalı bir ay, Ekim ayı ve böyle bir özet giriş yaptım. Onu da izlerseniz belki bir takım fikirleriniz olabilir Ekim ayıyla ilgili olarak. Peki tutulma seyrinin biliyorsunuz ki terazi Koç burcuna, terazi ve Koç aksına geçti. Dolayısıyla <clears throat> sizin 5. eviniz terazi, 11. eviniz Koç oluyor. Dolayısıyla da çocuklar, flört hayatınız, bu 1,5 yıl içerisinde cinsel hayatınız, hayattan zevk aldığınız alanlar, ben hayattan daha nasıl zevk alabilirim? Belki böyle daha hareketli bir sürece girdiniz, onu söyleyeyim. Tabii burada 11. evde umutlar, beklentilerimiz evi olduğu için hayata karşı belki beklentilerinizi, umutlarınızı güncellediğiniz, belki çocuklarınızın hayatlarıyla ilgili yeni kararlar alacağınız veya onların gelecekleriyle ilgili bir takım eylemsel planlara geçeceğiniz bir dönem de olabilir. Ne de olsa Koç eylemleri ifade eder. Dolayısıyla hayatınızdaki dengeyi bulmak isteyeceksiniz aşk ve ilişkilerde, özellikle tensel vurgulu ilişkilerde bunun içindedir. Çünkü 5. ev aslanın evidir. Dolayısıyla kendinizi göstermek, işte işinizde mesela burada bir takım riskli işler olduğu için mesela bugüne kadar denemediğiniz, ne bileyim işte bir takım beste yapıyorsunuzdur, sahneyle ilgili bir takım şey. Mesela bunları gerçekleştirdiğiniz bir, 1,5 yıl olabilir. Bunlar belki hayatınızın ana konuları haline gelebilir. Dolayısıyla 14 Ekim'de halkalı güneş tutulması 5. evinizde yeni bir aşkı getirebilir. Flört hayatınızı canlandırabilir ve sizi evliliğe götüren bir yolda olabilir. Çünkü burada 11. ev nedir? İşte umutlarımız evidir. Geleceğe bakış, gelecekten beklentilerimiz. Hayatınıza kalıcı bir insan girdiğinde ne olur? Bunları bir güncellersiniz. Çünkü hayatınızda bir insan daha vardır. Onunla birlikte bir gelecek planı yapma gibi de düşünebilirsiniz. Bu önümüzdeki 1,5 yıl böyle bir süreç olacaktır. 6-12 aksında boğa akrep tutulmalarının son tutulması 28 Ekim'de yaşayacağız. Dolayısıyla işle ilgili <clears throat> hayatta bilmediğiniz bir takım konuların önünüze gelmesi, arkanızdan iş çeviren insanlarla böyle bir takım mücadeleler, özellikle iş yerinde bunlarla bir takım mücadeleler yapmış olabilirsiniz. Patron, işveren ya da iş yerindeki ofis arkadaşlarınızla ilgili değişimler, işten ayrılmalar gibi gibi bir mücadele alanınız oldu. Bu alandaki süreçler tabii ki 28 Ekim'de olacak Boğa burcundaki ay tutulması ama Etkileri bir 6 ayı kapsayacaktır. Dolayısıyla gündemleriniz içerisinde yine iş ve gündelik hayatın bir dengeye kavuşmasıyla ilgili de bir takım düzenlemeler ve güncellemeler olabileceğini söylemek mümkün duruyor sevgili ikizler. Zaten terazideki tutulmada <clears throat> ikizler burcu yükseliyor. Dolayısıyla ikizlerin aşk hayatının ben bu dönemde çok kısmetli olacağını, yeni tanışmalara çok açık olacağını, bazılarının hamilelik müjdesi alacağını, vereceğini söyleyebilirim. Çocuklarıyla da ilgili güzel gelişmeler olmasını çok mümkün gördüm. Tabii ki burada çocuklarımızla ilgili kararların bazılarınız için yer değişikliğine sebebiyet vermesinde mümkün gördüm. Hatta ülke değişikliğine kadar giden bazı değişimleri getirebilir. Evet, ikizler için bu şekilde anlattıktan sonra tabii ki şimdi tarotlarımızı açıyoruz. Önce sevgili ikizlerin bilinçaltına bir bakalım ne var, ne düşünüyorlar daha çok. Bir rahat edeyim ben diyor. <laughs> Özellikle bu yaz bir ev almayı düşünen bazı ikizler, birikim yapan ikizler olabilir. Güzel bir vizyon oluşturmuşlar bilinç altında sevgili ikizler. Diyorlar ki param düzenli bir, zaten herkes bunu düşünür ama özellikle bu sizin bilinçaltınızda daha güzel kodlanmış duruyor sevgili ikizler. Önemli olan bilinçaltımıza kodlamak. O zaman konuları daha kolay birbirimize çekiyoruz. Bu da çok olumlu bir kodlama. Ve bize diyor ki yani bir geri çekmek değil de kendime ait bir alanımı yaratsam, işte param düzenli olsa, işte böyle bir ev alsam, o artık orada, yani böyle planları olan bazı ikizler burçları var. Ama diyor bu kodun yani karşılığı, yani bu kartın açılımı da aslında rahat etmektir. Hani en azından 2024'ün işte ikinci yarısında bu tarz isteklerine kavuşmak isteyen bazı ikizlerin kodlamalarını çok doğru buldum ve bunu kendilerine çağırmalarında çok doğru buldum. Neyi çağırsak hayatımıza da o girecektir diyoruz. Peki o zaman diğer kartlarınızı açarak Ekim gündemini bir yorumlayalım sevgili ikizler. Evet.
Evet, bir yıldız kartı çıktığında o tarot kartı her ne şekilde şeyler içerirse sonucu bir arınma ve şifalanma, dengeyi bulma, parlama ve pırıldama olacaktır diyorum sevgili ikizler. O yüzden lütfen, zaten güzel evlerinizde gerçekleşecek terazi koç tutulmaları. Dolayısıyla bunu güzel değerlendireceğinizi düşünüyorum. Geleceğinizin parlak olduğuna güvenin der yıldız kartın ana şeyi budur. Dolayısıyla da bu kart çıktığında bir majör arkana karttır zaten. Bütün şeyi, o ışığı aydınlatır bütün kartları, onu söylemek istiyorum. Yani orada bir bilinçaltı kodlamanız vardı. Bu onun da gerçekleşeceğini aslında müjdeliyor. İlk kart olarak açılıyor çünkü. Onu da söylemek istiyorum. Peki aşk var dedik. Evet, aşk var dedi kartlarımız. Bazı şeyleri bitecek ama bazılarınızın hayatta bazı ilişkiler, aşk ilişkileri biter. Onu söyleyeyim. Hani yolunda gitmeyenler biter ama kalbi boş olanlar için aşk var. Böyle sürüncemede kalan, sürünen, hani onları bitirecektir. Onu söyleyeyim. Çünkü Güney Ay düğüm kuşağın, Güney Ay düğüm tarafında olduğu için terazi tutulması geçmişle bağlantılı konularda da kapanışlar getirir ve ölüm kartının iki kere çıkması bazı kapanışları yaşayacağınızı ifade ediyor. Evet, bazı bitişler hayatın yeni bir dönemine geçmeyi ifade ediyor. Fakat burada ikizler için bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Aile bireylerinin sağlığı burada çok öne geliyor. Ebeveynler ve aile bireylerinin sağlığına da lütfen dikkat edelim diyorum. Çünkü boğadaki tutulma netice itibariyle 12. evinizde olduğu için beklenmedik bir durumu oluşturabilmesi ihtimalini taşır. Bir kart benim için bir kere geldiğinde aynı vizyondaki, yani aynı değeri taşıyan kart normal olarak hani nitelendi. İki kere üst üste geldiğinde daha ciddiye alınması gereken bir sağlık konusu ya da ebeveynlerin sağlıklarıyla, ameliyatlı durumlarıyla ilgili daha tedbirli ve temkinli olması gereken bir durumu anlatır diyoruz. Peki maddi açıdan rahat bir sürece gireceksiniz. Miraslı konular konusunda dikkatli olmanızı öneriyor kartlarım. İşe karışan insanlar olabilir diyor. Ortak bir takım paralarınız varsa, özellikle bir kayıp demeyeceğim ama hani bir miraslı durumla ilişkilendireceğimiz bir durum yaşarsa sevgili ikizler, bu noktada mesela bu bitmemiş bir miras davası da olabilir, süren bir dava da olabilir. Veya bir alacak verecek konusu olabilir, bir malın paylaşımı olabilir, bir satıştan gelecek para olabilir. Bir şeyin paylaşılmasıyla ilgili bir durumda da dikkatli olmalarını Öneriyorum. Temkinli olmalarını öneriyorum. Bir de gece hayatının özellikle yoğun yaşayanların sağlıklarına daha dikkat etmelerini önereceğim. Sağlıklarıyla ilgili bir takım önlemler almaları gerekebilir. Yani aşırı alkol tüketimi ya da uyku saatlerinin düzensizliği Ekim ayını etkileyebilir. Oysa ki Ekim ayı çok verimli. Bir tarafında yıldız kartı, bir tarafında aşk kartı. Güzellikleri getiren ama bazı bitişleri de getiren bir ay diyebiliriz. Ve ortaklı mallar konusunda da dikkatli olmaları gereken bir ay diyorum sevgili İkizler Burcumuza. Evet, özellikle <clears throat> bazı ilişkiler de bitecek. Yani buradaki bu kartı, Majör Arkan'ın 13 numaralı kartını bir yandan da bazı ihanetlerle ilişkilendirebiliriz. Yani ihanetli ilişkilerdeki bitişlerle bunları öğreneceksiniz. Çünkü ikizler yükseliyor. Özellikle 15 Ekim ve sonrasında ve bunun içerisinde yani bir takım bilmediğiniz konuların önünüze gelmesi de var. Unutmayın 12. evinizde boğada ay tutulması var. Dolayısıyla böyle kıskançlık durumlarınızda bir artış, bir kişi tarafından, hatta böyle az çok ilgi duyduğunuz bir kişi tarafından aldatılma ve ihanete uğrama gibi bir durum da ilişkiyi bitirebilir diyor. Onu da söyleyeyim. Yani bunu bütün bitişler için kullanabiliriz ama kalbi boş olanlara kesinlikle bir aşk var. Ama ilişkisi devam edenler, özellikle tensel bağlantıdaki ilişkilerde üçlü ilişkilerin potansiyelini Ekim ayında arttıran bir görünüm var ve bunların ifşa olacağını da anlatan bir görünüm var. Ama diyor üzülmeyin, yani zaten yıldız kartı dediğim gibi bütün bunları aydınlattı şu anda. Işığını tüm tarotun üzerine yansıttı. Zaten bu kart da sabırlı ol, ışığı göreceksin dedi bize. Zaten burada da bir yıldız kartı var. Dolayısıyla evet böyle durumlar var. Evet biraz mücadele olabilir. Özellikle bir ihanetin açığa çıkmasıyla şekillenen bitişlerde ve evliliklerde olabilir bunlar. Dolayısıyla ayrılıklar çok mümkün bu tarz şeyler olanlar, ama kalbi boş olanlar için güzel bir ay diyebilirim. Ve netice itibariyle zaten yıldız kartı tüm bunlar olsa bile sonuç itibariyle bazı şeylerin sizin için, yani hayatın akışı içerisinde böyle olması gerektiğini de söyleyen bir ay olacaktır diyorum sevgili ikizlere. Peki mucize kartınız ne diyor? Evet, <clears throat> insanların yükünü, enerjisini Üzerine almaktan vazgeç diyor. Fazla vericilik enerjini ve tüm deneyimlerini kısır döngü içerisine tutar. Arınmayı seç. Zaten yıldız kartı da arınmayla ilgilidir. Esas vizyonunda, yani esas kart tanımlamasında, bu başka bir kart tanımlamasıdır. Kişi zaten çıplaktır kadın ve suda yıkanıyordur. Ne demektir bu? Arındım, temizlendim, bütün yüklerimden kurtuldum demektir. Böyle de düşünebilirsiniz bütün bu olanları. Böyle düşündüğünüzde ne olacaktır? Yüklerden arınma, şifalanma olacaktır. Kendi merkezinde kal diyor. Senin olan sana akacak zaten. Solar plexus çakranı çalıştırmanı öneriyor mucize kartımız. Evet, şekilde de görüldüğü gibi. Peki. O zaman bir tane ne seçiyoruz? Kehanet kart seçiyoruz sevgili ikizler için. Peki oyun diyor. Sen zaten hayatı oyun gibi algılamayı seversin. Bir küçük bir çocuğun neşesini ve coşkusunu her zaman taşırsın. O yüzden eğlen. Eğlence hayatına ama biraz dikkat et dedik bu ay. Fazla ciddiye alma diyor. Hepsi geçici ve hayatın getirdiği şeyler tabii ki acı verebilir. Ama olması gerektiği gibi bir işleyişi var sistemin. Sen de diyor o yüzden hayatın da bir oyun olduğunu aslında unutma. Evet, Neşet Ertaş'ın dediği gibi ah yalan dünya diyoruz o zaman. Sevgilerimi yolluyorum İkizler Burcu'na. Görüşmek üzere. Bay bay.